Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anne kurabiyesi yapacağım. Onu da çekmek istedim size. Öncelikle üç adet yumurtayı kaseme alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyip iyice çırpıyorum köpürünceye kadar. İyice köpürünceye kadar çırptım arkadaşlar. Şimdi üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Biraz çırpıyorum arkadaşlar. Çok basit ve çok lezzetli bir kurabiye. Çayın yanına hemen yarım saatte hazırlayacağınız bir kurabiye. Evet arkadaşlar. Şimdi üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Şimdi yaklaşık altı su bardağı kadar un ekleyeceğim arkadaşlar. Ama yavaş yavaş ekleyeceğim, yani azar azar ekliyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık altı su bardağı kadar un ekledim. Bu şekilde tezgahta yoğurdum ben, iyice kıvam alsın diye. Hamurum hazır. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime hamurumdan böyle mandalina büyüklüğünde bezeler koparıp şöyle yuvarlıyorum. Tepsime dizeceğim. Bu şekilde arkadaşlar, mandalina büyüklüğünde yapıyorum. Üzerine şeker serpeceğim arkadaşlar. Siz isterseniz serpmeseniz de olur yani. İsteğe bağlı. Bu şekilde. Arkadaşlar bezelerim hazır. Şimdi üzerine çok az böyle toz şeker serpeceğim.
yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika falan pişiriyoruz arkadaşlar. Üzeri kızarıncaya kadar. Arkadaşlar kurabiyelerim pişti. Hala sıcaklar. Şu şekilde çok güzel oldular. Bölmek istiyorum içini. İçi de çok güzel, yumuşacık. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.